isteyen. Ölçütlerimiz belli. Tek bir ölçütümüz var. Ayrılamaz, bölünemez, parçalanamaz. Türk Türk milleti, Türkiye Cumhuriyeti, Atatürk. Hakaret ettirmeyiz. Asla. Bu ambiyansta, bu çizgide program yapacak herkese, bütün dostlara burası halk, halkça olacak. Halka açık burası. Biz sadece anlatmayacağız halka. Halk kendini de anlatacak burada değerli dostlar. Böyle amaçlarımız var. Bunun için kuruldu Halk Kürsüsü WebTv. Sizleri de bekliyoruz. Böyle bir program formatı da düşünüyoruz eğer arzu ederseniz. Ama bu şöyle olmayacak. Dertlerimizi tekrar ederek, dertlerimizi birbirimize yandırarak koy bir çay daha muhabbeti şeklinde değil. Çözüm üreterek, çözümlü, katma değerli olacak. Eğer dertleri tekrar tekrar dinlemek, sizin gibi dertleri olanları yarenlik etmek bizim tarzımız değil. Çözümü olmayan hiçbir eleştiriyi kabul etmediğimiz gibi. Bize çözüm sunun diyoruz.